Beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali EN'ÂM Sûresi Bölüm altı, yüz yirmi altı ile yüz elli ayet. Bismillahirrahmanirrahim. yüz yirmi altı. Bu, din, Rabbinin dosdoğru yoludur. Biz, öğüt alacak bir kavim için ayetleri ayrıntılı olarak açıkladık. yüz yirmi yedi. Rableri katında onlara esenlik yurdu, cennet, vardır. Ve yapmakta oldukları güzel işler sebebiyle Allah onların dostudur. yüz yirmi sekiz. Allah, onların hepsini bir araya topladığı gün, ey cinler, şeytanlar topluluğu! Siz insanlarla çok uğraştınız, der. Onların, insanlardan olan dostları ise, ey Rabbimiz! Biz, birbirimizden yararlandık ve bize verdiğin sürenin sonuna ulaştık, derler. Allah da buyurur ki, Allah'ın dilediği hariç, içinde ebedi kalacağınız yer ateştir. Şüphesiz Rabbin hikmet sahibidir, bilendir. yüz yirmi dokuz. İşte böylece işledikleri günahlardan ötürü zalimlerin bir kısmını diğer bir kısmının peşine takarız. yüz otuz. Ey cin ve insan topluluğu! İçinizden size ayetlerimi anlatan ve bugünle karşılaşacağınıza dair sizi uyaran peygamberler gelmedi mi? Derler ki, kendi aleyhimize şahitlik ederiz. Dünya hayatı onları aldattı ve kafir olduklarına dair kendi aleyhlerine şahitlik ettiler. yüz otuz bir.
O'dur. Her biri meyve verdiği zaman meyvesinden yiyin. Devşirilip toplandığı günde hakkını, zekat ve sadakasını, verin, fakat israf etmeyin, çünkü Allah israf edenleri sevmez. yüz kırk iki. Hayvanlardan yük taşıyanı ve tüyünden döşek yapılanları yaratan O'dur. Allah'ın size verdiği rızıktan yiyin, şeytanın ardına düşmeyin, şüphesiz o sizin için apaçık bir düşmandır. yüz kırk üç. Dişi ve erkek olarak sekiz eş yarattı, koyundan iki, keçiden iki. De ki, o, bunların erkeklerini mi, dişilerini mi, yoksa bu iki dişinin rahimlerinde bulunan yavruları mı haram etti? Eğer doğru iseniz bana ilimle söyleyin. yüz kırk dört. Deveden de iki, sığırdan da iki yarattı. De ki, o bunların erkeklerini mi, dişilerini mi, yoksa bu iki dişinin rahimlerinde bulunan yavruları mı haram kıldı? Yoksa Allah'ın size böyle vasiyet ettiğine şahit mi oldunuz? Bilgisizce insanları saptırmak için Allah'a karşı yalan uydurandan kim daha zalimdir? Şüphesiz Allah o zalimler topluluğunu doğru yola iletmez. yüz kırk beş. De ki, bana vahyolunanda, leş veya akıtılmış kan yahut domuz eti ki pisliğin kendisidir ya da günah işlenerek Allah'tan başkası adına kesilmiş bir hayvandan başka, yiyecek kimseye haram kılınmış bir şey bulamıyorum. Başkasına zarar vermemek ve sınırı aşmamak üzere kim, bunlardan, yemek zorunda kalırsa bilsin ki Rabbin bağışlayan ve esirgeyendir. yüz kırk altı. Yahudilere bütün tırnaklı hayvanları haram kıldık. Sırtlarında yahut bağırsaklarında taşıdıkları ya da kemiğe karışan yağlar hariç olmak üzere sığır ve koyunun iç yağlarını da onlara haram kıldık.
Bu, zulümleri yüzünden onlara verdiğimiz cezadır. Biz elbette doğru söyleyeniz. yüz kırk yedi. Eğer seni yalanlarlarsa de ki, Rabbiniz geniş bir rahmet sahibidir. Bununla beraber onun azabı, suçlular topluluğundan uzaklaştırılamaz. yüz kırk sekiz. Putperestler diyecekler ki, Allah dileseydi ne biz ortak koşardık ne de atalarımız. Hiçbir şeyi de haram kılmazdık. Onlardan öncekiler de aynı şekilde, peygamberleri, yalanladılar ve sonunda azabımızı tattılar. De ki, yanınızda bize açıklayacağınız bir bilgi var mı? Siz zandan başka bir şeye uymuyorsunuz ve siz sadece yalan söylüyorsunuz. yüz kırk dokuz. De ki, kesin delil, ancak Allah'ındır. Allah dileseydi elbette hepinizi doğru yola iletirdi. yüz elli. De ki, Allah şunu yasak etti, diye şehadet edecek şahitlerinizi getirin. Eğer onlar şahitlik ederlerse, sen onlarla beraber şahitlik etme, ayetlerimizi yalanlayanların ve ahiret gününe inanmayanların arzularına uyma. Onlar, Rablerine eş tutuyorlar. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.